Merhaba arkadaşlar. Bugün size masa sandalye nasıl kurulur, nasıl monte edilir, pratik olarak yöntemi nasıldır, onun tanıtımını yapacağız. Şöyle sandalyelerimiz demonte halinde gelir. Ayakları ayrı, döşemesi ayrı şekilde gelir. Hemen bunları elimize alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde masanın üzerine düz bir yere yatırıyoruz. Ve ayakları da şu geniş tarafı, geniş tarafı ön tarafa gelecek şekilde montalıyoruz arkadaşlar. Şekil A'da görüldüğü gibi şuralarda bir, iki, dört tane vida yerleri var. Vidaları elimize alıyoruz. Şu aralıklar eşit olacak şekilde, şu aralıklar ve arka aralıklar eşit olacak şekilde ayaklarımızı sandalyeye döşemesine monte ediyoruz. Çok kolay, çok pratik. Evde siz kendiniz de yapabilirsiniz. Aldığınız ürünü eğer kurulacak şekilde gelirse
Nelere dikkat etmeleri lazım Uğur? Alan kişilerin, kuranların.
aran, alan kişilerin e, ayakların e, geniş tarafların ön tarafa, dar tarafların arka tarafa gelecek şekilde monte etmeleri daha uygun olur. Şu şekilde arkadaşlar. Şu aralıklar eşit olacak. Yan aralıklar ve arka aralıklar eşit olacak. İki tane sağ tarafta, iki tane de sol tarafta vida yerleri var. Onlara ikişer tane vida atıyoruz ve sandalyemizi şöyle kuruyoruz arkadaşlar. Bir öbürkünde, öbür döşemesini de kuralım. Şu şekilde sandalyemizi koyuyoruz ve ayakları, demonte ayaklarımızın şu geniş tarafı ön tarafa gelecek, şu dar tarafı da arka tarafa gelecek şekilde monte ediyoruz. Bak görüldüğü gibi ikişer tane vida yerleri var. Sandalye vidalıyoruz bunları. Vidalarımız nerede? Vidalarımızı alıyoruz. Dediğim gibi arkadaş dört tane.
Vidaları nasıl bir şekil Uğur? Eline bir göstersen.
Vidalarımız da şöyle.
Evet, zaten o sandalyenin içinde geliyor.
Ağaç vidası. Sandalyenin içinde zaten geliyor. Bu şekilde şarjlı matkapla da yapabilirsiniz. Evinizde şarjlı matkap yoksa tornavidayla da rahatlıkla yapabileceğiniz bir montalama işlemi.
Çok basit kurması ya.
Herkesin yapabileceği.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde sandalyemizin ayaklarını, oturma yerlerini monte ediyoruz. Gayet de güzel, şık.
Evet, bunun masası da var. Şimdi onun masasını da kurarken göstereceğiz.
Evet, mas evet, masasını da kurarken göstereceğiz. Şöyle güzel, alana hayırlı olsun. Allah güle güle oturmak nasip etsin. Burada şuralar nerede?
Modeller farklı farklı bak.
Evet, farklı farklı modellerimiz var.
Evet. Bunların renkleri de bu şekil ama kuruluş şekli hepsinin de aynı. Renkleri farklı. Şu şekil. Masayı da kurarken arkadaşlar göstereceğiz onu da. Aynı ikisini de e, kurduk. Gerisi de aynı bu şekilde kurulacak.
Evet, sandalyelerimizi, dört tane sandalyemiz vardı. Müşteriye götüreceğimiz dört tane sandalye. Şu ayakları ayrı, sırt kısmı ve oturak kısmı ayrı şekilde geldiği için biz bunları güzelce montaj ettik ve gösterdik size dört tane. Şöyle de bir masamız var. Bu masamızı ayaklarını monte edeceğiz şimdi arkadaşlar. Şu yüzeyi yere yatırıyoruz. Şöyle görüldüğü gibi. Evet arkadaşlar, masamızın dört tane ayağı var bilindiği gibi. Onların da iki tane de vidası var. Vida delikleri var. İçine monte edilmiş. Ağaç ayak kısmının iç kısmına monte edilmiş vida yerleri var. Şöyle şu şekilde de şekil A'da görüldüğü gibi şekil A'da görüldüğü gibi iki tane de vidası var. O vidaları şu şekilde masamıza monte ediyoruz. Çok pratik ve basit. İki tane vidası var. Sallanmaması için, masanın sallanmaması için şunları güzelce sıkıyoruz. Görüldüğü gibi sıkıyoruz. Görüldüğü gibi bunda da iki tane vida ağacın içine çakılmış. Şurada da delikler var. Masada da delikleri var. Perçinle, demir demir şeyle, perçinlerle perçinlenmiş. İki tane delik açılmış. Biz bunu ikişer vidayla vidalıyoruz. İkişer tane vidayla sıkıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi otomatik masamızı da
İki tanesi kuruldu.
kuruyoruz. Diğer ayakları da dediğim gibi ikişer tane vidası var.
Ayağı, iki tanesi kaldı.
Aynı şekilde masamıza monte ediyoruz.
Ayakları ahşap.
Ayakları ahşap, üstü M D F, kabarma yapmaz.
Evet. Şöyle.
Ben şöyle açayım.
Bunları da aynı şekilde ikişer vidayla tutturuyoruz ayakları. Evet arkadaşlar, bir tane ayağımız kaldı. Bu ayağı da, bu ayağı da takıyoruz.
Çok basit ve pratik. Yani kurmayanlar için zor gelebilir ama biz yıllardır bu işi yaptığımız için
Evet arkadaşlar.
kuruldu değil mi? Şimdi e, bunu ters çevir.
Masamız kurulu.
Evet arkadaşlar, masamız şu anda kuruldu.
Masamızı kurduk. Sandalyelerimizi de kurduk. Şöyle. Dört tane sandalyesi var. Masa açılıyor. Alan kişi güle güle kullansın. Hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın inşallah. Şöyle dört tane sandalyesi var. Masa ortadan açılıyor. Üstü M D F, ayakları ağaç. Sandalyelerimiz de aynı şekilde. Evet arkadaşlar, masamız bu şekilde. Evet arkadaşlar, masamızı kurduk. İsterseniz mavi renk döşemede sandalyede uygulayabilirsiniz. İsterseniz füme şeklinde de uygulayabilirsiniz. Evet, sandalyemizin değişik değişik renkleri de var. Cevizli var. E, mermer deseni var. Sırf beyazı var. Değişik değişik modellerimiz de var. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür eder. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı günler efendim. Selamlar.